İyi o zaman ben bir hesabı ödeyeyim, geliyorum.
Ben öderim hesabı. Ha?
Ee, ya, ya siz kim oluyorsunuz ya? Ha, kim oluyorsunuz da bana vurma cüretini gösterebiliyorsunuz siz?
Ya ne saçmalıyorsun Özgür sen ya? Beni niye kandırıyorsun?
Özgür'üm. Ben Özgür değilim ki.
Ya ne demek değilim ya? Bildiğin Özgürsün işte.
Ee, hayır. Ben Özgür'ün ikiz kardeşi Barış'ım.
Yalan söylüyorsun ya. Yine beni kandırıyorsun.
Ya benim sana yalan borcum mu var be? Aa, gel hayatım gel biz gidelim. Psikopat bir kızın gecemizi mahvetmesine izin veremeyiz. Yürü. Çekilir misin canım? Çekil. Gel.
Özgür ne oluyor?
Ya anlatacağım bir tane.
O kız kim?
Anlatacağım dedim ya bize iki tane var.
Neden benim adım Barış dedin?
Anlatacağım ya. Bir de buranın arka çıkışı var mı?
Hemen arka tarafta efendim.
Tamam. Ee, canım ben sana her şeyi anlatacağım. Arayacağım her şeyi.
Özgür nereye?
Anlatacağım her şeyi.
Biraz acele eder misin? Yalan söylüyor işte. Salak gibi kandırmış beni ya.
Of arıyor. Efendim Zeynep.
Allah belanı versin senin.
Ne bağırıyorsun ya? Neredesin sen? Ne oldu, gecen kötü mü geçiyor? Gelip alayım mı seni?
Neredesin sen?
Evdeyim. Evet, Osman'la oturuyorum.
Kımıldama, kımıldama geliyorum.
Olur tamam, kımıldamam. Ha Zeynep, gelirken yoğurt da alır mısın?
Hay senin yoğurdunu.
Nereden haberi oldu bu kızın ya? Bu saatte de taksi bulunmaz ki. Abi dur! Ya dursana! Yandım. Yok yetişemeyeceğim. Hadi bir tane taksi, bir tane taksi, boş taksi istiyorum, yok mu? Özgür bir şey bul, bir şey bul. Çalıştır şu taksiyi. Yok. Ya bir durun, bir durun, dur! Ya biriniz durun be! Bir şey yap Özgür, bir şey yap.
Dur, dur lütfen, dur, dur, dur. Kaç yıllık şoförsün? On. Güzel. Ben doktorum. Acilen doğuma yetişmem lazım. Bas gaza. Bas, bas. Bas gaza.
Görürsün sen Özgür. Göreceğiz bakalım. Evde misin? Değil misin? Göreceksin sen.
Yahu beyefendi lütfen basar mısınız şu gaza?
Basıyorum ya doktor bey. Bu arabanın gücü de bu kadar.
Yok, yok mümkün değil, yetişemeyeceğim ya. Yok. Ne oldu, niye durdun?
Kırmızı ışık.
Ya geç, ben ödeyeceğim cezasını.
Yapamam.
Hayda. Of. Yani siz zaten doktorlara hiç yardımcı olmayın ya. Hiç yardımcı olmayın. Of. Ha, motor. Motorcu. Aslan motorcu be. Birader ben doktorum. Acil doğuma yetişmem lazım. Beni yetiştirsene.
Doktorsan gel dostum.
Tamam geç kırmızıda, ben ödeyeceğim cezasını.
Ha, ışıklar da yanmıyor. İkiz ayağını beni kandıracaksın. Ben de bunu yutacağım öyle mi? Görürsün sen. Özgür! Özgür neredesin? Yoğurt almaya mı gittin canım ha?
Ne oluyor ya? Allah Allah. Aa, Zeynep beni arıyorsun. Niye beni arıyorsun? Yoğurt aldın mı?
Almadı.
Ya Zeynep niye almadın ama ya? Ben çılbır yapacaktım. Canım çok istemişti.
Osman nerede?
Osman gitti çoktan. Ne oldu, sen telefonda sesin kötü geliyordu. Bir şey mi oldu?
Yok. Öyle bir şey olduğu falan yok yani.
İyi eğlendin mi bari?
Eğlendim. Hı hı.
İyi o zaman. Ben de gideyim yerime yatayım artık. Ah, hadi iyi geceler. Ha şey, makinede de çamaşırlar var. Onları da sabah asarım artık. İyi geceler.
Çamaşırlar. Çama çamaşırlar. Çamaşırlar. Yıkanmış.
Kesin çamaşırları kontrol ediyor yıkadım mı diye. Neyse ki evden çıkmadan çalıştırmıştım makineyi ya. Aa, bir saniye. Bir saniye.
Aa. Ne yapıyorsun sen?
Üç, ya, spor yapıyorum biraz göbeklenmişim de.
Ha. Bugün senin ikizinle tanıştım.
Sekiz. Aa! Bak ya. Ah, İstanbul'da mıymış o? Hiç haberim yok ya.
Hı hı. Hatta ben bayağı sen sanıp tokatladım çocuğu.
Oh, çok iyi yapmışsın. Eline sağlık.
Bayağı benziyor ha sana.
Ee, <laughs> şimdi Zeynep'ciğim yani ikizler birbirine benzer değil mi?
Evet de bu bildiğin senin aynında.
Ee, ya ben ondan bahsetmek istemiyorum. Yani sonuçta e, küsüm ben onunla zaten görüşmüyorum. Benim tercihlerime saygı duymuyor bir kere. Üstelik bu da yetmezmiş gibi benim doktorluğumu kullanıyor, adımı kullanıyor, kadınlara yalan söylüyor, benim başımı belaya sokuyor. Yani yok ben ondan konuşmak istemiyorum.
Yani ben sadece bil diye söyledim. İyi geceler.
İyi geceler. Yedi mi bu acaba ya?
Sen yine de bir yemeğe davet et onu. Tanışalım olur mu? Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Yememiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.